Sür tetiğe. Sağa sola düşme ama ha.
Oy.
Dikkatli sür ha. Bak tetiğe bas diyor, görüyor musun?
Siktir. Siktir, siktir, siktir. Siktir!
Tetiğe basma. Tetik gaz. Tetikten elini çek. Gaz o gaz. Onu biraz çek.
Allah! Bu karı ölür, bu karı ölür.
Bas biraz. Yarım bas.
Bu karı ölür, bu karı öldü. Bu kız ölür. Ben bunu süremem. Ay!
<laughs> Çek bana.
Karı öldü, karı öldü. Nereye gidiyor bu?
Kim bilir. Oo, helikopter falan da var.
<laughs> Ya bana! Bırakın lan peşimi.
Bas bas bas.
Ya bırakın peşimi, şerefsiz misiniz nesiniz ya? Defolun gidin ya artık. Lan baş karakteri öldüreceğim sizin yüzünüzden, bütün chat bana küfredecek.
Dön dön.
Aa! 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 Allah belasını versin bu oyunu önerenlerin. Ay! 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 Ay!
Ay.
Bak!
Bas bas. Zıplayacaksın oradan tam köprü açılırken falan herhalde. Ne oldu?
Al ya şunu. Al şunu abi. Bittim ben ya. Gerisini sen oyna. Ben, ben gerçek sigara molası veriyorum.
Koy kenara koy, istemem.
Yemin ediyorum. Allah kahretsin ya.
No choice. We're going straight through. Are you ready, Aiden?
Ceren gitti yüzünü müzünü yıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar iyi evlilikler yapın. Sizin, sizin de karınız benimki kadar eğlenceli olsun ya da kocanız artık.
Ne oldu? Niye? Eğlenceli mi?
Bu kadar böyle eğlenceli biriyle evlenin yani. <laughs>
Yani ben bugün yirmi dakika falan kum torbası dövdüm. Kollarımda hiçbir şey yok. Abi demin motor sürmeye çalıştım. Ensem tutuldu be. Ensem, omuzlarım komple tutuldu be. Bu ne ya? Ha? What is this? Torba dövüyorum, hiçbir şey yok. Maşallahım var. Lan iki dakika bir motor sürmeye çalışıyorum. Buradan buralarım komple anında tutuldu. Öyle bir gerilmek.